Geldiyse nasıl?
Geldi. Amına koyayım, sen niye vurdun?
Neyse. <laughs> Düşmana gitmedi öyle düşün.
Amına koyayım.
Oğlum bizim adammış, korktum amına.
Oğlum her yerde adam var.
Evet,
Abi yapmayın gözünü.
Mehmet'e tecavüz.
Abi.
Efendim.
Çok ayıp.
Tecavüzün nesi ayıp Bir eylem.
Vallahi ya.
Ana taciz suç mu ya?
I M B.
I M B misin kardeşim sen?
Biraz.
<laughs> Ya amına koyayım.
Ben İbo değilim ha, haberin olsun.
Ben Mehmet değilim ha.
İstanbul'u bilmiyorsan zor olur. Başka yere benzemez burası.
İstanbul'da beni bilmiyor. Ben de başkasına benzemem.
Bir de İzmir'de yüksekten izlerken havai fişekler meşale silah. Fark etmiş araçlardan.
Ay window.
Özcan gir.
Ne?
Aptal mısın?
Window come in the
Abi
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
All team go palace. Silent amına koyayım.
Okay, okay. Daha demin-
Silent. Alo. But wait ha? But wait.
Silent what?
Ha, bak.
Abi sen kimle konuşuyorsun?
Silent sessiz. Tamam gel gel.
Ha, okey.
Şş, gelin gelin. Gel. Özcan. Hayat.
Güvenlik kulübesi.
Kanka kendime bomba attım.
İbo'nun info felaketti ama. Kanka C T de güvenlik kulübesinin amına koyayım.
Abi çünkü or- oradan direkt önündeydi.
Aynen aynen.